Hepinize yeni bir Identity videosuna hoş geldiniz. Bugün Wu Chang oynayacağım bir Shonen skin ile. 5v5 giriyorum bu arada, onu da söyleyeyim. Abi daha <laughs> az önce maç girmiştim. Gamekeeper oynadım. Abi bayağı bayağı bir şey yaptılar ya. Bir kişiyi bile yakalayamadım. Yani oyun hem kasıyor bir yandan, hem de Gamekeeper'ı pek bilmiyorum. Hem de rank girdiğim için insanlar da iyi oynuyor tabi. Bu üçü de olunca işte bayağı bir kayıtlandım. Burada bir Lucky Guy gördük. Bakalım. Aa, baksana oyun kasıyor ya. Fena kasıyor oyun yani ama bunda da ping var sanırım. Ve evet, onunkisi daha kötüydü ama şey işte. Yani affetmem yani. Bakalım. Şimdi bak şuradaki makine salınıyor. Şuradaki makine salınıyor. Geminin üstündeki makine sallanıyor. Bir de şurada bir tane birisi var. Ve takımda mekanik olduğu için şimdi Prospect de buradaymış. Şöyle yakaladık gene. Oyunda hafif bir kasma var. O beni rahatsız ediyor şu an. Yani az bile olsa veya nasıl desem arada sırada bile olsa yani rahatsız ediyor beni bayağı. Çünkü istediğim gibi oynayamıyorum. Şimdi kim nereden geliyor? Onu bir dur neyse. Prospect'te birisi mi kaldırdı yoksa o kendisi mi kalktı? Bence birisi kaldırmış olabilir. Abi şu kasma olmasa var ya.
Ya bilmiyorum, beni rahatsız ediyor açıkçası bu kasmalar. Yani daha kötüleri de var tabii ki ama. Yani bu da rahatsız edici bana göre. Abi sen ne ara stun'ı topladın ya? Bu arada Enchantress'e buff gelmişti. İşte bence bilmiyorum. Tabii buff gelebilir de abi biraz hızlı doluyor stunları ya. Ona da biraz dikkat etselerdi ama yine yapacak bir şey yok. Abi şu oyun kasması rahatsız ediyor. Harbi diyorum, rahatsız ediyor. <laughs> Ah be. Abi baksana gene bir tane stun var. İşte bayağı rahatsız ediyor yani. Biraz şey ya. Abi baksana gene bak gene stun topladı ya abi şu. Ne oldu Enchantress'e ya? Bu kadar buff yiyecek kadar kötü müydü ya? Bence abartılı buff yemiş. Abi sürekli stunladı beni ya. <clears throat> Ah, ah be. <laughs> Hadi ah süper. Ay yok dur bir saniye. Yakalayacağım seni. Meşenin robotu bitti sanırım. Buraya kadarmış demek ki. Burada da bilmiyorum, bir maç daha atarım sanırım ya. Kaldığımız yerden Luchino ile devam ediyoruz. Abi şu an bir maç attım. Daha yeni. Abi şu an bile kasıyor oyun. Neyse. İşte abi delirdim ya. <laughs> Sculptor oynuyordum. Neyse fazla konuşmayalım bu maç hakkında. Böyle devam edelim. Luchino daha iyi bence. Yani daha iyi derken genel olarak daha iyi değil tabii de. Bana göre daha şey yani. Luchino'yu daha çok seviyorum.
Abi oyunun şu kasması var ya, beni bitiriyor ya. Delirtecek harbi diyorum. Ya kasması abi çok güzel oynayacağım. Harbi diyorum çok güzel oynayacağım ya. Bunu niye yaptım bilmiyorum. Neyse. Şurada. Oyunda şu hafif kasmalar var ya. Aşırı sinir bozucu. Aha abi şu an <laughs> Seer gitti. Aha bu nasıl vurmadı ya? Abi şu oyuna daldım yani resmen. Abi Lashin'i cidden çok iyi kullanıyorum. Yani aslında A'dan Z'ye biliyorum şeyini. Yani Lashin'i A'dan Z'ye biliyorum. Sadece şu kasmalar beni rahatsız ediyor. Yoksa abi şu an ya şimdi belki diyeceksiniz buna kasma mı diyorsun falan diyeceksiniz ama abi beni rahatsız ediyor ya. Harbi diyorum. Tam belki size göre mesela bu aslında çok iyi olabilir ama bilmiyorum işte. Ben nedense full performans oynamak istiyorum ya. Böyle nasıl desem. Yani hiç kasmayacak. Öyle oynamak istiyorum işte. Çünkü bu kaybetmeme de neden oluyor. Bu aşırı sinir bozucu bir şey. Şöyle. Bir de bilerek grafikleri düşürdüm. Şu an hala biraz kasıyor yani, biraz ama çok değil.
Ya, burada birisi var. Abi dur. Kime vurdum ben? Prospect'e vurmuşum. Tamam, bakalım. Şimdi kim geliyor? Prisoner gelecek büyük ihtimal. Buradan mı geliyor? Aynen buradan geliyor. Şimdi bakalım. Bak şu anki kasma beni acayip acayip rahatsız etti yani. Bu maç nedense biraz uzun sürdü ya. Ne oldu ki? Dungeon burada, bunu aklımızda tutalım.
Şöyle şunu da tutalım. 4 kişi almak istiyorum. Yani kafaya taktım.